Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Furkan ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gameplay videosu çekeceğiz. Arkadaşlar ben burada pembe bırakmışım ama çok saçma bir pembe bu. Ben arkadaşlar gördüğünüz gibi The Galaxy diye bir harita. Bu haritada arkadaşlar ben ne alacağım? Ben bu haritada Stu'yu arkadaşlar 600 yapmayı düşünüyorum. Nerede Stu? Burada Stu var arkadaşlar ve Stu'yu ben 600 yapmayı düşünüyorum bu haritada. Şöyle dönsün. Şimdi maça başlayacağız arkadaşlar. Maça başlamadan önce videoya like atmayı unutmayın ve abone olursanız da çok mutlu olurum. Bayağı mutlu olurum hem de. Güçlü maçlar videosu da yarın gelebilir. O yüzden kanalda bekleyin. Evet, hemen maça başladım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak, neler olacak. Videonun sesini de arkadaşlar şey yapmışım. Aha, burada bir tane çeli var. Gel lan buraya. Dedim ve şöyle bir şunu şöyle bir keselim şuradan. Böyle ben Stu'ya bayağı alıştım. Böyle emoji atmaya da alıştım bu arada. Çok kusura bakmayın. Aha. Nita. Dur Nita o kutuyu alsın, ben onu alacağım. Eyvah. Ne yapıyorsun lan? Abi. Noob gibi oynadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hemen tekrar oynayacağım. Ya noob gibi oynuyorum abi. Niye ya? Videoya girince böyle oluyor. Bakın size savaş gününü göstereceğim. Allah Allah. Sinirleniyorum abi, bak böyle sinirleniyorum ya. Sinirlendim. Şu kutuyu şöyle bir alalım. Bir tane yükümüz var. Bayağı güzel. Zaten şeyi de çıkmıyor bunun. Daha demin arkadaşlar 10 tane 100 tane falan kutu açtım. Çıkmıyor abi ya. Karakter çıkmıyor anasını. Brawl Pass'i bitirdim. Brawl Pass'i bitirdikten sonra büyük kutu da açtım. Bayağı açtım hem de. Mega kutu da açtım sezon bittikten sonra ama çıkmıyor. Bakın size oranlarımı göstereceğim. Çıkmıyor abi. Her kutu açtığımda kayda giriyorum. Bir şey çıkmıyor. Kayıt boşuna gidiyor yine kayıt. Sinirleniyorum abi ya. Çıkmıyor abi. Karakter çıkmıyor. Çok saçma bir şey yani bu sistem. Bana karakter vermiyor abi. Ben nasıl kupa kasayım ki öyle? Ne yapayım? Bütün karakterlerime 1000 kupa mı yapayım? Aa. Heh. Ne oldu şimdi? Heh, artı 2 aldık. Çok güzel arkadaşlar. Değil mi? Ya video çöp oluyor abi. Böyle video çöp oluyor ya. Neyse. Çok boş yaptıktan sonra gameplay'imize devam edebiliriz. Şu kutuyu şuradan bir alalım. Sonra bakarız işte. Ya ne diyorum abi, ben bayağı boş yaptım he. Neyse.
Bakın şöyle bir Edgar var. Bakın şimdi nasıl alacağım onu. Heh. Beleşçi. Beleşçilikten nefret ediyorum. Yapanlara da nefret ediyorum. Bir geç şuradan oğlum. Tamam. Oha yes. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım. Gel. Gel bir de gelsin buraya. Hop selamun aleyküm Nita dedim. Ay niye attım şimdi ya? Ya bu ayı bana lanet olacak ama neyse tamam 2 dakikada kestik. Gel bakayım şuraya search. Vay. Neyse. Oraya gitmedim. Tamam ben artık bir şöyle bir pusayım abi beni en iyisi. Ne alaka pusmak? Ana. Benim burada olduğumu nereden biliyorsun sen? Lan öleceğim dur. Lan dur. Şurada biri var bu arada. Spike varmış tam ulti doldurdum ondan. <laughs> Arkadaşlar hazır mısınız? Selam. Selam Spike. Spike? Spike! Lan! Arkadaşlar. Şu anda daha demin bir kalp krizi geçirdim. O neydi abi? AFK taklidi yapıyor sandım. Abi AFK taklidi yapıyormuş zaten. Korkuyorum lan, korktum. Tam oradan gider ben de onu alırım. He ne haber? Ne haber dostum? Ne haber? Oraya gelemezsin. Al git. Stu abi hayvan bir karakter. Bakın şimdi iyi izleyin. Edgar'a bakın nasıl alacağım. Edgar bak. Edgar da Stu da abi en iyi. Bak Edgar ücretsiz verilmesine rağmen çok güzel bir karakter. Stu da kupa yoluna rağmen çok güzel bir karakter. Arkadaşlar ben aldım. Ben aldım. Ben aldım abi. Ben aldım. Neyse arkadaşlar görüşürüz men.